Emekli ikramiyesi e-Devlet'te. Ödemeler ne zaman? Ramazan Bayramı yaklaşırken, emeklilerin alacağı dört bin T L'lik bayram ikramiyesi ödemeleri, meclisteki yoğun gündem nedeniyle resmi olarak onaylanmamış olsa da, Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K tarafından yapılan hazırlıklar kapsamında e-Devlet sisteminde, blokeli emekli maaşlarınız, başlığı altında görünmeye başladı. Ramazan Bayramı yaklaşırken, emeklilerin alacağı dört bin T L'lik bayram ikramiyesi ödemeleri, meclisteki yoğun gündem nedeniyle resmi olarak onaylanmamış olsa da, Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K tarafından yapılan hazırlıklar kapsamında e-Devlet sisteminde, blokeli emekli maaşlarınız, başlığı altında görünmeye başladı. Meclis süreci ve gecikme. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ B B ile ilgili soruşturmalarının mecliste yarattığı gerginlik ve milletvekillerinin genel kurul çalışmalarına katılımındaki bazı aksaklıklar, emekli bayram ikramiyelerini içeren kanun teklifinin yasalaşmasını geciktirdi. T B M M'nin genel kurul çalışmalarına salı günü devam edeceği için, düzenlemenin önümüzdeki hafta içinde yasalaşması bekleniyor. S G K'nın hazırlıkları ve e-Devlet yansıması. S G K, meclis süresindeki gecikmeye rağmen, emeklilerin ödeme takviminde herhangi bir sorun yaşamaması için gerekli tüm hazırlıkları tamamladı. Yaklaşık on yedi milyon emekliye ödenecek olan ikramiye tutarları, e-Devlet sisteminde, blokeli emekli maaşlarınız bölümünde görüntülenebiliyor. Ödeme takvimi. Meclisten geçecek olan düzenlemenin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayıyla resmi gazetede yayımlanmasının ardından S G K, bayram ikramiyesi ödemelerini emeklilerin maaşlarını aldıkları bankalara aktaracak. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı'na bağlı emeklilerin ikramiye ödemelerinin yirmi sekiz yirmi dokuz Mart tarihlerinde tamamlanması öngörülüyor. Önemli not, ikramiye tutarlarının e-Devlet'te görünmesi, ödemelerin kesinleştiği anlamına gelmiyor. Ödemelerin resmi olarak başlaması için meclis sürecinin tamamlanması ve Cumhurbaşkanı onayının alınması gerekiyor.